İyi akşamlar arkadaşlar. Güzel matematik soruları seçtim Muhammed. Yine internetten baktım arkadaşlar. Hoca arkadaşlardan var. Sosyal medyadan paylaşımlar var. İlk sorumuz şöyle bir soru. Şimdi Muhammed şöyle diyor. Px üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere sabit terim. Şimdi önce hiçbir şey bilmiyoruz. Klasik olarak şöyle bir şey yapalım. Bir polinom yapıyorum. Px polinomu. Ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde bir polinom. Ve bize neyi soruyor? X'siz, yani bu sistemdeki sabit terimi soruyor. Şimdi Muhammed, elimde kaç tane bilinmeyen var? bir, iki, üç, dört. dört bilinmeyen var. O zaman bunu çözebilmem için benim e, dört tane denklemim olması lazım. Ve denklemler arasında da lineer bağımlılık, lineer bağımsızlık ilişkisi. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi dört tane denklemim var, dört bilinmeyen var. Şunu da itiraf edeyim, yani biraz uğraştım böyle yarım saat kırk dakika kadar. Ee, biraz şey oluyor, e, hamallığı çok. Yani klasik yolla ben bunu çözeyim dersen sınav süresinin yarısını harcarsın. O zaman, o zaman her soru özelinde şöyle yapacağız. Verilenlerden ipuçları arayacağız. Tamam mı? Şimdi Muhammed, öncelikle bazı şeyler göstereceğim. Şimdi bizim bu denkleme ne diyor? Üçüncü derece denklem diyor. Bu denkleme karakterini veren ifade aslında x küptür. X küp grafiği, x küpün grafiği klasik şu şekildedir. Y eşittir x küpün grafiğidir bu. Ana esas budur. Artı bölgede y tarafını asitom, asim, e, asimtot yapıyor. Burada bu şekil. Yani klasik yaklaşım budur. Tamam. Ve yanındaki terimler, şimdi bu terimler bunu belli noktada, belli noktada pertürbe eder. Yani e, bizim bu fizik, astronomi, uzay bilimlerinde kullandığımız ifade şudur. Şimdi Muhammed, şu kapağı bana kaldırıp verirsen sevinirim. Şimdi Muhammed burada e, şu pertürbe kavramına ver onu bana. Teşekkür ettim. Şöyle değinelim. Bu yandaki bulunan terimler bu grafiği be-, belli noktada, yine x, y ekseni çiziyorum. Bu grafiği şöyle boz-, bozma hareketleri yapar. Ama x yeteri kadar büyük olduğu zaman tabii ki birden, çünkü sıfırla bir arasında bu sistem terse dönüyor, küçülüyor. Bu belli noktadan ne kadar e, deforme olursa olsun, grafiğinden sapsın, biz bunların hepsini pertürbe ediyoruz. En nihayetinde belli noktadan sonra bu hareketi yapacak. Şimdi sen mesela gezegenler sisteminden bakıyorsun. İşte güneşimiz var burada. Efendime söyleyeyim diğer gezegenler, bir de uçta Plüton var.
Şimdi Muhammed, Plüton en e, yörüngesinde, yani gezegenlikten çıkarttık ayrı bir konu. Yörüngesinde en bozuk tarayan, bozuk bir yörünge, en pertürbesi en fazla olan budur. Ama uzaklaştığın zaman mesela Plüton'a Güneş sistemi dışından başka galaksilerden baktığında Plüton nasıl görülür? Mükemmel bir şekilde. Çünkü uzaklık onu bozar. Dolayısıyla şimdi bu, bu grafiğimizin esası budur. Y eşittir e, x küp grafiğidir bunun ana genini veren. Fakat grafik belli bölgelerde bu e, x küp geni diyelim nedir? E, dominantlığını gösteremiyor. Diğerleri biraz basıkmış gibi görünüyor. Şimdi bunları söyledikten sonra ben hep şöyle derim. E, bir fonksiyonun veya bir polinomun derecesini veren terimden sonraki terimler o polinomu e, pertürbe eden terimler olarak ben adlandırırım. Şimdi peki neler var? Neleri izleyebiliriz? Şu hemen yazalım. Birkaç mevzu yazalım. Nerede benim siyah kalemim? Burada. Şimdi burada öğrenci arkadaşlar hep öğretmenlerimizin söylediği şu. Şurayı küçükten büyüğe doğru bir sıralayın derler. Yani en küçük P eksi ikide neyi almış? yediyi almış. Ondan sonraki bir. Bak Muhammed burayı görüyorsun. bir. Ne almış? dört almış. Sonra P iki almış. Nedir bu? üç almış. Sonra P beşe gelmiş. P beş o uçurmuş. Artık artık buradaki pertürbe olay uzaklaştıkça etkisini gösterememiş. Bak beşinci terim bir şeyin kübüyle orantı. Bak rakam burada kopmuş. Şimdi önce şuraya bakalım. Nedir Muhammed? Buradan buraya gelirken üç artmış değil mi?
Evet.
Bu ise aşağı doğru gelirken üç azalmış. Bakıyorsun bir artmış, bir azalmış. Burada linerlik var. Ama nasıl linerlik var? Ters linerlik var. Dolayısıyla biz bu ifadeyi şöyle yapıyoruz. Bu, şimdi soruya girmeden önce öğrenci arkadaşlar soruyu bir tahlil edecekler. Bu polinom ifademiz o zaman bana şunu andırıyor. Hocam şu ilk üç terimde linerlik var. Yani ne diyorsun hocam? Şudur. Bu üç terim, bu üç terim burayı, burayı, burayı yok ediyor. Sadece liner ifade kalıyor ve bu liner ifade de ters.
Yani C'nin negatif. Tabi bu sisteme göre C pozitif geliyor. Bu bilgiler ışığı altında gel burayı şey yapalım. Yerine koyalım. Hemen yukarıda yerime kendime yer açıyorum. Yani uzun uzun denklemleri çözmek yerine verilenlerden bir ipucu. O zaman benim Px polinomum eşittir. Bu üç terimde lineer kalıyor. Demek ki bunlar kök yapıyor. X eksi bir çarpı x artı iki çarpı x eksi iki. bir koyduğumda burası sıfırlayacak. iki koyduğumda burası sıfırlayacak. Eksi iki koyduğumda bu sıfırlayacak. Sadece lineer ifade kalacak. O zaman ben buna ne derim mesela buraya? Ee, eksi bx artı d diyorum. C'yi atladım. C'yi atladım. Bir ifademiz daha var. Bir minik ifademiz var. Burada sıfırladık ama buraya bir katsayı. Dikkat edeceğiz bu katsayı. Şimdi verilenleri yerine koyalım. Bakalım ne bulacağız. Hocam bunları yerine koymaya gerek var mı diye sorabilir arkadaşlar. Direkt bunu mu koyalım yerine? Ona da bakabiliriz. Ee, ne yapalım Muhammed biz burada? O zaman şunu bir biz burada D'yi arıyoruz, doğru mu? D'yi arıyoruz. Bunu ben bir bekleteyim. Biraz arkadaşlara belki zor bir soru diye kategorisine giriyor aslında. Ee, gel mesela P bir koyalım. P bir. Şuradan gel P bir yazın sen de. P bir yazalım. Bakalım ne olacak. X yerine bir koyarsam Muhammed bu kafa terim gider değil mi? Gitti. X yerine bir, bir koyarsam burası eksi B artı D olur. Tamam mıyız? P bir bu. O ne eşitmiş? Senin için kürdan. Bak dörde eşitmiş. O zaman ne yapıyoruz Muhammed Efendi? Bir de ikiye bakalım hocam. Tamam ikiye bakalım. P iki dikkat edin. iki için bu terim yine sıfır. O zaman x yerine iki koyarsam burası eksi iki b artı d olur. Bu neymiş Muhammed? Bakalım. üçmüş. Burası üçmüş. E Muhammed bu senin için kürdan bir ifade. Nasıl yok edebilirsin bu denklemi? Hocam d'ler gitsin. O zaman burası artı olur değil mi? Bu eksi olur, bu eksi olur. Ve taraf tarafa toplarsan Muhammed Efendi d'ler gider. Eksi iki b artı b, burası eksi b eşittir eksi bire. B eşittir neymiş Muhammed?
Eksi bir.
Hayır. Bir.
Artı bir.
Ha, B'si birmiş. Zaten biz eksiği peşin kullandık kafadan. B'yi ne bulduk? Hocam B bir ise mesela ana denkleme gidersek bu bir e, eksi B bu tarafa geçerse artı B olur değil mi? E, B'miz birdi. dört bir daha. D'miz neymiş?
beşmiş. Yanlış mı yapıyor Muhammed? Biraz tereddütlü baktım. İstersen bir kontrol edelim. Bir de kontrolü nereden yapalım? Ee, şuradan yapalım. Eksi iki kullanalım. yedi eşittir. Bir de kontrol sağlama yapmış olalım. Bu terim yine gümledi. Burada ne var? X yerine ne koyacakmışım ben? Eksi iki. O zaman burası ne olur? Ee, eksi iki eksi b artı iki b. Böyle olur. Artı nedir Muhammed? D, e, B'yi mi bulmuştuk biz? İlk etapta hangisini bulmuştuk? B'yi bulmuştuk. Özür. D'yi arıyoruz. Dur dur dur. Sağlamayı D ile yapacaktık değil mi? B'yi bir bulduk. bir bulduk. E, X'imiz ne koyuyoruz? Eksi iki. O zaman burası iki yapar. iki yapar. D yine beş kaldı. Gördük. Şimdi geldik esas meseleye. Hemen D sabit terim beş mi? Öğrenci ne yapıyor biliyor musun? Bu tabii biz de yıllarca sınav komisyonlarında bulunduk. Dönem dönem başkanlıklar yaptık. Yani okullarda çalıştığımız dönem hemen profesyonel öğretmenler A şıkkına beşi koyuyor.
Hiç şey yapmazlar, şaşmazlar.
Yani bu işlemi buraya kadar getirdikten sonra elinde. Çünkü böyle koyuyor ve çocuk beşi buldu mu yapıştırıyor. Muhammed, buranın sabit terimi sadece D değil. Buraya dikkat ediyoruz. Burada en son en önemli tuzak var. Şuraları kaldıralım artık. Buralar arkadaşlara konuyu izah etmede kullandığımız bir ifade. Şimdi hocam bir de bizim ya şimdi bu soruyu böyle çözseydik, bak öğrenci arkadaşlar Muhammed senin için bu sorunun cevabı beş olsaydı bu soru iptal edilirdi. Neden?
Neden?
Tahminini söyle. Niye iptal edilirdi?
Bir yerde bir şeyi mi engelliyor?
Hı hı.
Ne yapıyor?
Gereksiz bir veri olmuş olur sistemde. Hani futbolda vardır hakemi aldatmaya yönelik hareket. Şunu hiç biz denklemde kullandık mı Muhammed?
Yo.
Bunu vermiş olması eğer çözüme bunu kullanılmadan bulunacaksa öğrenciyi yanıltmaya yönelik hileli harekete gider ve hem formasyon olarak hem test tekniği olarak bu soru düşer. Kesinlikle mesela fizik sorularında atıyorum G eşittir on verilmiş. Mesela G eşittir on verilmiş. Ve işlemlerde G kullanılmıyor. Soru düşer. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Test tekniklerinde vardır. O zaman hocam bunu niye vermiş adam? Şimdi bunu kontrol edelim. X yerine beş koyarsam sonuç neymiş Muhammed?
yüz altmış sekiz.
yüz altmış sekiz. Ne zaman? X yerine beş. Benim burada alfa katsayım var. Alfa katsayım var. bir.
beşten bir çıktı dört. Tamam. Çarpı beş iki daha yedi. Çarpı beşten iki çıktı üç. Dikkat et buraya. Ha bir de şeyimiz var. Neydi? Ee, eksi x artı beş. Ben x'i hala x tutuyorum, tamam mı? X yerine beş koyduk. Dikkat et. Artı beş, eksi beş birbirini götürüyor. Ne zaman? X yerine beş kullandığımda.
Evet.
Orası yok. Şimdi bakıyorsun. En güzel ben böyle yapıyorum. Nedir? yirmi biri dört ile çarpacağım şimdi.
yirmi bir.
yirmi biri dört ile çarparsam kırk iki, seksen dört. Bu onun iki katı. Alfa ikiymiş. Şimdi alfa yerine iki koyarsak cevap çıkacak. Bak. Hocam sistemde sadece sabit terim bu değil. Nedir? Bak. Eksi bir. iki ile çarparsam eksi iki. Bu sabiti bunu en sondaki sabitle çarparsam ne olur? Eksi iki, eksi iki, dört yapar. Değil mi? Bak çarpalım bak tek. iki kere iki, dört.
Evet, dört yapıyor.
bir ile çarp yine dört. İşaret iki tane eksi artı. Burası ne? dört. Hemen A şıkkı. A şıkkı neydi Muhammed? A şıkkına bizimkiler neyi koyacaklardı?
beş.
B şıkkına ne koyacaklar?
dört.
dokuz. Dur. Adam buradan dördü bulacak öğrenci. beş ile toplayacak, yine kaçıracak. Hayır. Sistemde ne var?
ikiyi unutmayın.
Aynen. O zaman buraya iki çarpı dört artı beş benim sabit terimimi verecekmiş. Tamam mıyız Muhammed?
Hı hı.
Öğrencilere karşılaşabilecekleri bütün tuzakları gösterdik. Belki öğretmen arkadaşlar, komisyon başkanları falan bu videoyu seyrederse hocam biz sana millete öğret diye mi verdik diye bize bir de farça, fırça mıdır nedir? Teşekkür ediyorum.